Selam arkadaşlar, benim videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçlarımı siyah boyamak istiyorum. Sabah siyah boyama aldım ve işte öyle altı aydır falan siyah boyamayı çok istiyorum. Ama olmuyor. Gördüğünüz gibi saçlarım tam siyah değil. Durun ben açayım. Şuradan bakabilirsiniz. Şöyle olmak istemiyorum yani. Tüm siyah olması istiyorum. Şöyle fark, renk farkına bakabilirsiniz. Dur nasıl var? Şöyle. Yani, yani sevmiyorum. Öyle. Ve siyah boyamak istiyorum. Açık kahve, açık kahve yani. Ee, bu kadar. O zaman let's go. Eğer, eğer pişman olmazsam çok güzel olur. Başlayalım.
Bitti mi? Bitti mi? Ya. You don't know that it's getting hot. The body shop. The summer oh, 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 oh. Biliyorum bu kadar yani. Benden bu kadar. Oh, oh, oh. Sonunda bitti. Yeter yeter. Sonunda bitti ama ne hissediyorum biliyor musunuz? Çok pişman olmayı hissediyorum. Gerçekten. Bilmiyorum ama güzel olur mu? Bence güzel. Bence güzel olur. Ama şimdi boyadım da bence güzel <laughs> olmaz. Bilmiyorum. Boş ver, artık yaptım yani. Bakalım nasıl olacağını bakalım. Bilmiyorum. Ah, otuz ya da kırk dakika daha beklemem gerekiyor. Of.
Bence kötü olmadı yani. Yakıştı bu arada. Sizce yakıştı mı? Bence yakıştı. Böyle çok iyi oldu. <laughs> Sevdim yani. Ve tam siyah oldu. Çok iyi. Şimdi şu yağ kullanacağım. Belli olmuyor. Işıklar için, ışıklar için belli olmuyor. Ama şu çok iyi. Saçlarım aslında düz ama şunları sevmiyorum. Bak şöyle oluyor. Görüyor musunuz? Şöyle oluyor. O yüzden şunları düzleşiyorum. Ya. Ya. Çok güzel oldu. Çok sevdim. Çok tatlı duruyor. Ee, evet, bu kadar. Çok beğendim ben. <clears throat> Biraz hasta oldum, o yüzden sesim biraz hep şey oluyor. Ee, eğer videomu beğendiğinizde like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.